Merhaba arkadaşlar. Bakın Zeynep uyuyor. Bugün Zeynep'in doğum günü. Hadi onu uyandıralım. Misafirler birazdan gelecek. Zeynep, Zeynep kızım hadi uyan gel bakalım. Bugün senin doğum günün. Seni hazırlamalıyız. Saçlarını yapmalıyız. Zaten kıyafetin hazır. Şimdi sen burada uslu uslu dur. Ben tarak getireceğim. Tamam mı? Tarak getirdikten sonra gel bakalım kızım, geldim. Ha, şöyle perçemlerini tarayalım. Saçların arkalarını tarayalım şöyle şöyle. Topuzunu bozmamaya çalışalım ve örgülerini. Çok güzel ördük biz senin saçını, değil mi? Şöyle. Tamamdır. Bu kadar yeterli tarak. Şimdi misafirler birazdan gelecek. Misafirler geldikten sonra... Kızım gel bakalım. Sen bebek olduğun için pasta yemezsin. Ben de sana acıkma diye süt içireyim. Hem süt içme saatin de geldi. Hı? Tamamdır, bitti. Şimdi hediyelerine geldi sıra. Bak hediyelerim, hediyelerim burada. Gel bakalım hediyelerine daha yakın oturalım. Şimdi hangisini açmak istersin? Bu mu? Bu açılmayacak bir şey ama al bakabilirsin. Bu teyzenin sana aldığı yastık kalp şeklinde. Buna yatıp çok güzel uyuyacaksın, yumuşacık. Evet. Şimdi neyle devam edelim? Bu Hello Kitty kutuyla devam edelim mi? Pekala, hemen açalım. Tamamdır. İçinden sana bir maymun çıktı. Bu arada bunu sana baban almıştı. Bak yumuşak yumuşak. Hem dişlerini kaşıyabilirsin buna. Dişlerini kaşıyabileceğin bir oyuncak. Kaşınıyor yani. Bunu da sevdin değil mi? Bunu da kenara koyalım şöyle. İstersen al, elinde dursun. Bu da kutusunu şuraya koyalım. Tamamdır, sadece bu kaldı. Bunu da açalım hadi bakalım Zeynep. Gel bakalım. Bu, bu da benim hediyem bu arada. Sana çok güzel bir kedi çıktı. Baksanıza denize giriyor. Bizi dalış. Al bakalım kızım. Sevdin mi hediyelerini? Sana bir sürü hediye aldık. Umarım sevmişsin. Sığmıyor artık eline. O derece. <laughs> Çok sevdin değil mi kızım? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.